Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda misafirim var. Evet. Ee, beraber maçlar atacağız. Zaten tanıyorsunuz kim olduğunu. Kutu açılımı videomda vardı. Evet. Arkadaşlar bir de e, kulübümüze gelin. Ben başkanım. Şöyle. Evet. E, şimdi bir, e, misafirimle beş maç atacağız. Kazanan bilmiyorum ne yapar. Hiçbir şey yapmayız herhalde. Öyle maç atacağız. Kim kazanırsa işte. Şimdi başlayalım. O benim karakterimi görmeyecek. Ben onun karakterini görmeyeceğim. Hazır versen. Ben de şuradan istediğim bir karakteri seçeyim. Oo bakma lan. Ee, Bingöl'de ne oynanır bakalım. Burası açık bir alan gibi. Tamam, ben bunda bunu oynarım. Bunu seçmek istiyorum. Şunu alalım. Bunun şeyini zaten biliyorum. Aksesuarını. Evet. Kimi seçtin? Ben direkt senin yanına geleceğim. Yok. Şu kutuları alalım ilk önce. Sesini kız. Botlarda bile Jackie var ya, bizde yok. Lan bot öldürüyor beni. Dur şimdi şu kutuyu da alalım. Aha, anladım senin ne olduğunu. Daryl almış. Aha, gördüm seni, girdin oraya hemen. Evet ah. Ben seni nasıl keseyim lan Mortis'le? Ama yük toplarsam keserim. <laughs> Aksesuar ne oldu? Kaç. Öldü. Adam balonu sekip duruyor, sekip duruyor. Neyse, birinci maçı ben kazandım. bir sıfır. Ee, şimdi başka harita oynayacağız ya. Hmm. Bura nasıl? Yok. Bura nasıl? Döner önüne.
Yuvarlak kaynağı kötü, çok blok var. Ee, savaş kırıntıları iyi bura gibi. Mağara arası oynamam ben. Ben bu böyle alanı seviyorum. Tamam. Şimdi burada bunu oynayacağım yine. Hadi başla. Ya yanlışlıkla aksesuara bastım ya. Boşuna gitti. Bak kesiyor beni. Şunu alalım. <laughs> Görmediler bile. Aha, orada bir kapışma oldu. Aldım. Uğraşamayacağım onu. Şöyle. Üç kişi kaldı. İnşallah ölmedin. Öldün mü? Aha bu ölmüş bile. Dur şunu alalım. Heh, tamam. Beni mi izliyorsun?
Hı hı.
Nerede?
Yükü aldım, gidiyorsun şu an.
Oha ben oraları geçtim. Nerede lan bu? Aha Barley. Ve maç bitti. Yine ben kazandım. iki sıfır. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar geldim. Hmm. Bunu değiştir. <coughs> Özür dilerim. Lan Jacky çık artık. Yok ya vazgeçtim. Tamam bunu alacağım. Ee, <laughs> Bence bu daha iyi. Takım arkadaşım yok gerçi benim. Bunu alayım. iki sıfır. İlk defa burada doğdum. En sonunda savaşacak mı, yanına geleyim? Ha?
Oha bu ne oğlum, hemen öldü. Sen nasıl bir kazmasın?
sekiz bir. Çok güçlü.
Ağlama. Yanıma gel dedim sana. Dur ben de öleceğim. üç sıfır. Oha ve orada nasıl vurdun acaba? Çift kurayım mı?
Olur.
Tamam. Savaş kırıntıları çift.
Beni çağırabilir miyim?
Hayır. Dur çağırayım belki gelir.
Ben seni görüyorum şu an. Çift olduk sen herhalde.
Ha ha.
Ne oldu? Bir şey anlamadım ben.
Dur ben Frank alacağım. Ya da El Primo mu alsam, kararsız kaldım. Ne alayım lan? Hmm, mister P mi alsam? Piper alsam. Kararsızım.
Biraz çabuk olsan iyi olur.
Bibi mi? Oğlum kararsız mı? Vallahi kararsız. Ee, ne alayım lan ben? Kararsız kaldım. El Primo alayım geçiyorum ya. Şunu, şunu alalım. Sen taraf değiştir. Tamam. Tamam. Gir.
Ayrıldık mı?
<laughs> Senin başka takım arkadaşın olacak, benim başka. Daha ablam oyunu tam bilmiyor. Daha yeni başladı. O adam bir şey almış. Neydi lan? Kartal gözünü almış. Neredesin? Bibi, öldüreyim mi seni? Oo, bu ne oğlum, ne aldın lan sen? Lan öl. Ay, ölme. Geri zekalı. Sen de öldün. Abla öl, çık. Çık. Tek yapalım lan.
Çift daha iyi.
Çok kötü. Max alıyor. Şunu süper dolumu tamam. Hatta şeyli alacağım. Bu yıldız güç çok güzel onun. Ay, aksesuarı. Hı?
Evet. Şöyle. Şöyle şöyle kapışak mı?
Ben
Dur. Bingöl'de oynayacağım.
Hayır hayır.
Bak bunun ortasına geleceğiz. En sonunda yanıma gel. Beraber savaşacağız, tamam mı? Nerede olduğunu söyle.
Bu da olabilir.
Hadi.
Bu da olabilir.
Tam hazır ver hadi. Ortada kapışacağız, tamam. Neredesin? Direkt söyle, yanına geleceğim.
Sol üst köşede.
Solun bu taraf. Senin solun ne taraf lan? <laughs> Ölme vallahi çıldıracağım ha. Ölüyordum. Ölmedin deme diyecektim. Öldün. Allah kahretsin seni. <laughs> Ben de öldüm. Evet. Arkadaşlar herhalde bu kadar yeter. Çok uzadı video. Seni de çağıracağım. Çık oradan. Heh. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ablamla gelmesini istiyorsanız abone olun. Like atın. Yorum yazın. Bay bay.